Selçuk'ta Sayın İlçe Başkanı ve Belediye Başkanı sokak sokak gezdiler. Ne dediler? Asgari ücret 30, altında yokuz. Altına yokuz. Bütün esnafı gezmişler. Bugün beni de aradılar. Peki bu el broşürlerini dağıtırken, genel merkezden gelen el broşürlerini dağıtırken Selçuk Belediyesi'nin asgari ücret ne kadardı? Şu anda ne kadar? Şimdi bir işin inandırıcı olması için ilk önce bunu sizin eylemde gerçekleştirmeniz gerekir. Siz asgari ücreti Selçuk Belediyesi'nde 22 bin lira uygulayacaksınız. Ondan sonra da sokaklarda asgari ücret 30 altında yok diyeceksiniz. Şimdi daha vahim bir durum daha var şu anda Selçuk Belediyesi'nde. Ne yazık ki şu an Selçuk Belediyesi'nde tüm işçileri asgari ücret yatırmış Sayın Başkan. Memurların da maaşını yarım yatırmış. Şimdi bakın kıymetli Selçuklular, bir şeyi buradan net bir şekilde sizlere anlatmak istiyorum. Burası gerçekten önemli. Şimdi şu anda yapılan her şeyi, yapılan hukuksuzlar dahil Meryem Ana otopark gelirlerine bağlıyorlar. Biz de bugün meclis üyesi grubumuzla birlikte baktık faaliyet raporlarına. İşte bizim dönemimizde neydi? Şunu net ifade edeyim. Hiçbir zaman Meryem Ana gelirleri bütçenin %60'ı 70'i olmamış. Yani şöyle bir örnek vereyim size. 2023 yılında 135 milyon lira gibi parayı muhasebeleştirmiş Meryem Ana'dan. Bütçede 450 milyonmuş. Yani yaklaşık %30 civarları. Şunu da söyleyeyim. Bakın kıymetli Selçuklular. Otopark geliri diyor Sayın Başkan. Otopark geliri değil. Selçuk Belediyesi Meryem Ana girişlerinden kişi başı para alıyordu. Şu anda bunu alamıyor. Şimdi örnekte de Germenci'yi falan söylemiş bu CES'le ilgili. Şimdi ben de soruyorum kardeşim ya. Şimdi biz Germencik'in, İncirliova'nın, Tire'nin, düşünüyorum çevre ilçeleri ve Türkiye'deki 9 küsur belediyenin, ilçe belediyesinin Meryem Ana diye bir geliri var mı? Yani bu şekilde bu tarz bir geliri var mı? Bu insanlar, buraları yöneten insanlar şehirleri nasıl yönetiyor? Şu anda çok eminim belediye hizmetleri açısından Selçuk hem Tire'nin hem Germencik'in gerisinde kalmıştır. Net. Çok net. Şimdi bakıyoruz, şunu yapmıyorlar. İşte Meryem Ana duyuyorum. Bakın esnaf beni arıyor. Diyor ki işte işgaliyi arttırıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Diyor ki işte Meryem Ana'ya bağlıyor. Bunu açıkça da söylüyorlarmış. Sıkıntı yok. Ha ben şuradan şunu da söylemek istiyorum. Beni onlarca kişi aradı. Şimdi bu paylaşımları yapıyor hanımefendi. Şimdi bunlara baktığınız zaman demokrasi, işte çağdaşlık, Şu bu diye konuşurlar mikrofonları gördüklerinde. Belediye işçisini arayarak zorla sosyal medyada yaptıkları paylaşımın altına yorum yaptırıyorlar ya. Bu kadar mı acizsiniz ya? Bu kadar mı acizsiniz? Yani şimdi demokrasiden dem vuranlar bir paylaşım yaptıklarında belediye işçisine altına yorum yapın diye, bakın çok samimi söylüyorum. Ben Selçuk'un evladıyım. Belediye çalışanların da %100'ünü tanıyorum yani. Yapmayın. İnsanların şerefiyle, haysiyetiyle, onurunla oynamayın. Bakın şu anda Selçuk Belediyesi bunu yapıyor. Çok net. Evet, işçiler konusuna tekrar dönersek bu açıklamayı yaptıktan sonra şu anda Selçuk Belediyesi'nde çalışan işçiler 22 bin küsur lira asgari ücret alıyor. 2 yıldan beri, bakın 2 yıldan beri işçinin ikramiyesini ödemiyorsun. Böyle bir şey olamaz. Kimse kusura bakmayacak. Memurun maaşını yarım yatırmış belediye. Bu da bir suçtur bu arada. Böyle bir şey olamaz yani. Şimdi sen ikramiye ödememişsin. Maaşları düşük ödüyorsun. 1 Ocak'tan beri sen işçinle sözleşme yapmıyorsun. Neden? Meryem Hanım elimden gitti. Böyle bir şey olabilir mi? Kıymetli Selçuklular, kıymetli basın mensupları. Yani bu saatten sonra biz önümüzdeki 4 yılı Meryem Ana gitti, hiçbir şey yapmayacağımla mı geçireceğiz? Bakın Selçuk halkı bunu unutmaz. Buradan çok net ifade etmek istiyorum. Kıymetli Selçuklular. Lafa geldi mi liyakat ve adalet. Bakın şu anda Selçuk'ta bir takım kent konseyi ile ilgili toplantılar oluyor. Ben katılmıyorum. WhatsApp'tan bana gönderiyorlar. Neden katılmadığımı ifade edeyim. Şu anki kent konseyi başkanı meclis üyesidir. Bir sürü görevde bulmuştur Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Ve çok net ifade edeyim. Oğlu bizim dönemimizde Selçuk Belediyesi'ne işe girdi. Meclis üyesinin oğlu. Şu anki başkan yardımcısı Bilgi Keskin. Oğlu Selçuk Belediyesi'ne işe girdi. Nerede liyakat? Bizi sosyal medyada her yerde eleştirenler nerede? Gençlik Kolları Başkanları belediyede çalışıyor. Meclis üyesinin çocuğu belediyede çalışıyor. Başkan yardımcısının çocuğu belediyede çalışıyor. Yani bu Selçuk'ta sizden ibaret mi Selçuk? Yani burada belediye çalışmak için ille Cumhuriyet arkasında görev mi yapmak lazım? Bakın liyakat diye bir şey şu anda belediyede kalmadı. Şu anda belediye liyakat ve adalet açısından çökmüş durumda. Bunu da ifade etmek istedim.